Sayın Bakanım, saygıdeğer il başkanım, kıymetli milletvekili ağabeylerim, kıymetli belediye başkanlarım, merkez ilçe başkanım ve kıymetli teşkilatı, Kadın Kolları Teşkilatımız ve başkanı, saygıdeğer yeni atanan, bu arada onu da söylemiş olalım, Mustafa Rauf Yanar kardeşim, Gençlik Kolları Başkanımız ve yeni ekibi. İnanın ki biz sizinle gurur duyuyoruz. Nevşehir'in geleceği sizlerle emin ellerde. Allah sizlerden razı olsun. İl Genel Meclis üyelerimiz, belediye başkanlarımız, belediye meclis üyelerimiz, belediye başkan adaylarımız ve bu arada gururla söylüyorum ki Sayın Bakanım, bütün aday adaylarımız ki inanın neredeyse %100'ü şu an bütün adaylarımıza destek, tam bir AK Partili'nin yapması gerektiği gibi. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz, sefalar getirdiniz. Hep suç bende değil, beni yakıp yıkan bir nazar vardır. O şarkıya özenip söylenecek mısralar vardır. Sakın kader deme, kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş, göklerden gelen bir karar vardır. Gün batsa ne olur geceyi onaran bir mimar vardır. Yanmışsam külümden yapılan bir hisar vardır. Sırların sırrına ermek için sende anahtar vardır. Göğsünde sürgününü geri çağıran bir damar vardır. Senden ümit kesmem, kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır. Saygıdeğer hanımefendiler, kıymetli beyefendiler, kıymetli kardeşlerim. Bu şiir Sezai Karakoç Beyefendi'ye ait ve 4. Büyük Kurultayımızda Sayın Başbakanımız tarafından dillendirilmişti. Bugünlerle ilgili çok da uygun olduğunu düşünüyorum. İçinde nazar geçiyor ya, bize nazar değemeyecekler sizler olduğunuz müddetçe. Ve Sayın Bakanıma burada özellikle teşekkür ediyorum şahsı halilerine. Çünkü ben geçtiğimiz hafta Strasbourg'da Avrupa Parlamentosu'nda En son Türkiye ile ilgili yayınlanacak ilerleme raporuna ilişkin lobi faaliyetlerinde bulunmak üzere Fransa'daydım ve Sayın Bakanım da Berlin'de Sayın Başbakanımızı karşılamak üzere Berlin'deydi. Yaklaşık 1,5 yıl önce, neredeyse 2 yıla dönüyor, bir Nevşehir ziyaretleri olmuştu. Ama belki de o son şehit haberiydi. Ne yazık ki bir şehit haberiyle 4 günlük programımız kesilmiş ve sizlere bugünkü gibi inşallah birazdan olacağı gibi hitap etme fırsatı bulamamıştı. Dedik ki Sayın Bakanım, biz o alacağımızı istiyoruz. Allah sizden gani gani razı olsun ki kırmadınız bizleri. Ve bu yönüyle teşekkür ediyorum. Sizler adına Allah razı olsun Sayın Bakanım. O zaman şunu söyleyeyim. Sayın Bakanımla yaklaşık 2 yıl önce Myanmar'daydık, Arakan'daydık. O gözü yaşlı küçücük çocukların yanındaydık ve bizzat şahit olduk. Belki Sayın Bakanıma uçakta aktaramamış olabilirim. Belki de olayın şokunu hala o an itibariyle atlatamadığım için ama birkaç kez kürsüden dillendirdim. Cuma namazına yetiştik Silve kentinde. Sayın Bakanım hatırlıyorsunuz, şakır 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 yağmurun, muson yağmurlarının altında ve abdest aldık. Bir anda arkamda bilemiyorum 40-50 kişi. İşte biri ayakkabımı almış, biri o anki montumuzu almış, her neyse. Ve bir dede, 70-80 yaşlarında nur yüzlü bir dede, dilimi bilmiyor, dilini bilmiyorum. Elimizi öpmeye çalıştı. Ve oradaki çevirmen arkadaşlar aracılığıyla şunu söyledi. O Tayyip Erdoğan'ın milletvekili, o AK Parti'nin milletvekili, Davutoğlu bizi kurtarmaya geldi. Tayyip Erdoğan bizi kurtarmaya geldi. Saygıdeğer kardeşlerim, bunu sadece bir şey için söylüyorum. Şimdi 30 Mart'ın sonucunu kimler bekliyor biliyor musunuz? İşte o Arakan'daki garibanlar bekliyor. İşte o Suriye'de yanmış yıkılmış ecdat yadigarı Suriye'de o küçücük çocukların aziz ruhları bizi bekliyor. Ecdat ruhu bizimle bekliyor. Öbür tarafta da bir gecede milyon dolarları, sabaha kadar bizim sayamayacağımız milyon dolarları bir anda hiç edenler bekliyor. Geleceğimize göz koyanlar bekliyor. Şimdi Nevşehir ne diyecek?
Sayın Bakanım, sizden istirhamımdır tüm Nevşehir adına 30 Mart akşamı inşallah Allah o günü gösterecek. Lütfen seçim sonuçlarında Nevşehir'i özellikle inceleyiniz. Elbette ki rakamlar göreceksiniz. Ama biz bu rakamlardan geçtik. Nevşehir Kozaklı'sıyla yeniden, Hacı Bektaş'ıyla inşallah ilk kez, Gülşehir'le yeniden, Avanos'uyla yeniden, Derinkuyu'yla yitiğini bularak, Acıgöl'üyle yeniden şunu diyecek Sayın Bakanım size. Sayın Bakanım, siz Brüksel sokaklarında yalnız yürümeyeceksiniz. Siz Pakistan'da, İslamabad'da yalnız yürümeyeceksiniz. Afrika'nın çöllerinde yalnız yürümeyeceksiniz. 30 Mart'ta size şunu söyleyeceğiz. Dik durun, eğilmeyin. Nevşehir sizinle Sayın Bakanım. Sayın Bakanım, Türkiye Kalesi'nin Orta Anadolu ve özellikle Nevşehir, sizlerin de içinden çıktığınız bu güzel topraklar, inanın ki en sağlam burcumuz. Siz asla ve asla yalnız yürümeyeceksiniz. Ben sizlerle gurur duyuyorum Nevşehir. Allah'a emanet olun. Söz sırası Sayın Bakanımıza saygılarımı sunuyorum.